Her gün bilmediğin yeni bir şey öğren ve her zaman yaptığından daha çok yap. İşte başarının kapısı burada. Şirket kültüründe de böyledir. Yani her şey daha güzel olacaksa tek şeye bağlıdır bu. Şirketin dün yaşadığı sorunların sayısını bugün azaltacaksın kardeşim. Sana düşen görev bir yönetici olarak bu. Departman mı yönetiyorsun? Sana düşen görev bu. Yönetici misin, çalışan mısın? Sana düşen görev bu. Şirketin dün yaşamakta olduğu sorunların sayısını bugün bir azalttıysan sen alkışlanacak yöneticisin. Ama şirketin dün yaşadığı sorunları bugün çoklaştırıyorsan ve hala ortalıkta ben yöneticiyim diye de geziyorsan, hani sözün başka yerlere de gidebilir. Orada durup düşünmek lazım. Bir yönetici sorunu çoklaştıran değil, azlaştıran olmalıdır. Değil mi? Bir yönetici. O halde bilgi kaynaklarına ulaşmanın pahalı olduğunu, kendini değiştirmeye ve geliştirmeye zaman ayırmanın lüks olduğunu düşünen insanlar ve şirketler, inanın bana, ben yaşadım biliyorum 25 yıllık iş hayatımda, inanın bana, hem masanın arkasında hem masanın önünde, inanın bana, kitaplarımda da anlatıyorum, inanın bana, bu bedeli ödemeye hazır olmalı. Çünkü bedel dediğin şey senin şimdi yapmadığındır.
Evet.
Senin şimdi yapmadığındır. Karşına yarın fatura olarak çıkar.